Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğitcan. Bugün sizlerle birlikte bir kutuya bineceğiz ve o kutudan bir yolun sonuna kadar varacağız. Abi binmiyor. Bin bin. Alo bin. Ha, bindi. Okey de baga girdim. Tamam. Okey gidiyorum. Yay. Wee. Okey. <gasps> Dur dur dur. Kafamız deyince bir şey olmuyor ki zaten. Ne diyor? Incoming waterfall. Eyvah. Eyvah. Çok iyi. Dur, uzaylılar diyarına gidiyoruz. Yok. Kafam yanıyor. Yanıyor yanıyor. Kafam yanıyor. Balık da yanıyor. Heron Papi'den görmüştüm eskiden. Ben de videosunu çekeyim dedim. Ama şimdi izledim. Okey. Dur dur şuyordum da. Lan! Yoldayız. Keşke bir arkadaşım. Onunla oynardık, çekerdik video. Ama bir YouTuber arkadaş olamadım. O Altan adlı Mustafa Talha Ender'le arkadaştım ama birisi benim hesabımı ele geçirdi. Ben de yeni hesap açtım. Yoksa yoksa hackerlar geri mi döndü? Uuu. Tabii ki de Jenna değil. Birisi ortaya yalan atıyor. Siz de inanıyorsunuz. Jenna gerçek bir hacker değil. Sadece trollemek için yapıyor. Aa, bitirdik. Bitirdik lan. Oğlum ne çabuk bitirdik. Oğlum da iki dakikada bitirdik lan yarışı. Bundan istiyorum. Gökkuşağı yol topu. Ee, olmuyor. Ee, beni kandırdılar. Bu niye gitmiyor? Neyse ben şu... Neyse arkadaşlar bir reset çekelim. Bir... Neden iki dakikada bitirmeyi başardık? Okey. Reset çektim. Evet bir tane.
Daha da bir dakika. Arkadaşlar. Uy! Neyse ben en başa dönüp geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden girdim oyuna. Okey. Ride a box. Box yani Spawn rock box. Dur bekle. Rainbow, rainbow. Yo yo yo. Bak bu bu bu, bu çok ünlü bir adam. Boksör bu. Boksör mü ne? İşte boksör. Whee! Kafamız yanmasın. Ey! Bu adam boksör olduğu için birazcık şeymiş lan. Kafayı yakmıyor. Bu oyuncu Roblox banlar çünkü niye bakın. Gerçek hayatta bir yüz koymuş. Ama kendi yüzüne koyarsan banlanıyorsun galiba. Okey. Balık su içsin. Balığa su ver. Balığa su ver. Kafam yansın. Balığa su ver. Lan düşüyorum. Uy, öldüm. Öldüm arkadaşlar. Bir dakika lan. Tamam. Bir havuza atlayalım. Uy. Uuu, dur kutuları binebiliyoruz mu? Yok, bu kutu değilmiş. Bu kutu ama öyle binilen şeylerden değil. Bir dakika, diamond diyor. Minecraft'ta diamond. Diamond. Hayır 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 hayır. Evet, Minecraft'ta diamond blue. Yani elmas blok. Balık ağzından baloncuk çıkarırken balon uçarak gidiyor. Uçarak giderken hızlıca bak. Bakın. Gördünüz mü? Yakaladınız mı?
Mesela oldu bir tane. Olmuştu. Yakaladım ben. Oraya gidecek diye korktum. Bu sefer kafam yanmasın. Yanmasın ya. Aa dur yansın. Kafama su değsin balık şey. Balık belki. Lan balık. Balık yolun içine girdi. Göremiyorum önümü. Neredeyim? Heh, lav. Lava geldik. Aa. Şey cat bu. Yok cat. Neydi işte ya? Nine cat, nine cat. İşte o onun yerine geldik. Tamam. Eğer bu videoya yüz elli like gelirse Minecraft videosu çekeceğim. Gerçekten ama fan oyunları. Ama fan oyunlarının böyle kalitelisi. Yani Minecraft'tan daha güzel normal. Okey, bitiriyoruz yine. Ya yanlışlıkla elim değdi ya. Neyse iki dakika daha. Spawn nine box. Aa, nine cat, nine cat. Nine cat götür bizi nine cat. Nine cat bindim sana nine cat. Uy. Keşke o gökkuşağı gittikçe poposundan çıksa. Çok güzel olur. Uy. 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 Kafam yanıyor. Balık da yanıyor. Balığın ucu gözüktü. Eğer bu videoyu bir like gelirse ya da yüz elli like gelirse yüz elli like da Minecraft videosu. Eğer bu videoya bir like gelirse Roblox hilesini göstereceğim. Yani o sahte yürüme şeyleri var ya, sahte yerler. Onların hilesini göstereceğim. Alttan bakma falan değil. Öyle alttan bakmanıza gerek olmayacak bir şey.
Okey. Gidiyorum. Wow. Oh. Niye beni attı bu? Dur yürüyelim. Whee! Bak oraya mı gittim? Hayır. Whee! Bye bye arkadaşlar. Video umarım güzel olmuştur. Bye bye.